Deniz olduğu için.
Deniz.
Farklı bir mahkemeden yargılanmış çocuğu. Adı Deniz. Sadece adı Deniz. Böyle bir şey var mı ya? Bu adalet mi ya? Ya ben inancım kalmadı ki bir şey ya. Bu nasıl bir şey ya? Ve bu çocuğun babası daha bir ay önce ölmüş ya. Çocuk sınava gidiyor ya. Sınava gidiyordu ya.
Adalet var mı?
Ba babasının toprağı kurumamış ya. Bu nasıl bir adalet ya?
Lise öğrencisi mi?
Ya ben kanser hastasıyım ya. Sabahtan beri burada dikiliyorum ya.
Üniversite sınavına mı girecek?
Sınavı var. Gidiyordu sınavına çocuk ya.
Ha, üniversite sınavı, tamam.
Ne? Normal ders esnasında sondu. Babasına söz verdi. Mezarına götürecekti diplomasını ya. Bu mu ya? Ne yapmış bu çocukların hepsi? Ne yapmış? Bunların evlatları ne yapmış bizim evlatlarımız ya? Adam mı öldürdü? İnsan mı öldürdü?
Alınlarının akıyla çıkacaklar.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Onlar hiçbir şey yapmadılar, hırsızlık yapmadılar, dolancılık yapmadılar, pezevenklik yapmadılar, namussuzluk yapmadılar.
Onların hepsi dışarıda. Onları yapanların hepsi dışarıda.
Haklarını savunmak için yürüyüşe girdiler.
Yavrum, yavrum Allah.
Sizin torununuz?
Evet torunum, torunum.